Ebru Gündeş'in Reza Zarrab'tan olan kızı Alara'ya iki yüz elli milyon T L değerindeki Kanlıca'daki yalısını devrettiği yönündeki iddialar gündemde dikkat çekti. İlgili taşınmazın devri hukuki açıdan çeşitli tartışmaları da beraberinde getirdi. Söz konusu yalı iki bin on beş yılında Alara adına tescil edilmiş ve bu işlemde çıplak mülkiyet esas alınmıştı. Çıplak mülkiyet, bir taşınmazın sahipliği ile kullanım haklarının ayrıldığı bir düzenleme olarak tanımlanmaktaydı. Bu kapsamda taşınmazın tapuda kayıtlı sahibi Alara görünürken, mülkiyet üzerindeki kullanım ve faydalanma hakları, intifa hakkı Ebru Gündeş ve Reza Zarrab'da kalmıştı. Hukuki olarak intifa hakkı Türk Medeni Kanunu'nun yedi yüz doksan dördüncü maddesi ile düzenlenmişti. Bu hak taşınmaz mal üzerinde kullanım ve yararlanma yetkisi sağlıyordu. Örneğin Alara yalıya sahip olmasına rağmen intifa hakkı devam ettiği sürece Ebru Gündeş ve Reza Zarrab bu taşınmazdan faydalanmaya devam edebiliyordu. Ancak intifa hakkı hak sahiplerinin ölümü veya belirli şartların gerçekleşmesiyle sona eriyordu. Çıplak mülkiyet ise aynı kanunun altı yüz seksen üçüncü maddesinde tanımlanmış ve taşınmazın ekonomik değerinden ve tasarruf yetkisinden sorumlu olan ancak doğrudan kullanım hakkına sahip olmayan kişiyi ifade etmekteydi. Ebru Gündeş ve Reza Zarrab bu yalı nedeniyle geçmişte hukuki sorunlar yaşamıştı. Yalıda yapılan tadilatların kültür ve tabiat varlıklarını koruma kanununa aykırı olduğu gerekçesiyle açılan davada iddialar arasında onaylı projede bulunmayan asansör ve tünel gibi eklemelerin yapıldığı belirtilmişti. Ebru Gündeş, mahkemede yaptığı savunmada bu işlemlerin Reza Zarrab tarafından gerçekleştirildiğini, kendisinin konuyla bir ilgisinin bulunmadığını ifade etmişti. Bu savunmanın ardından mahkeme suçun unsurlarının oluşmadığına karar vererek Gündeş'in beraatine hükmetmişti. Ancak tadilatları gerçekleştiren inşaat mühendisi Hakkı Süha Gökdemir bir yıl sekiz ay hapis cezasına çarptırılmış, hükmün açıklanması geri bırakılmıştı. Alara adına yapılan taşınmaz devrinin hukuki boyutları incelendiğinde çıplak mülkiyet ve intifa hakkının Türk Medeni Kanunu çerçevesinde uygulandığı ve mülkiyet ile kullanım haklarının ayrıldığı görülmekteydi. Bu durum miras hukuku açısından da büyük önem taşıyordu. Miras bırakanın hayattayken yaptığı bu tür işlemler taşınmazların doğrudan mirasçıya devrini sağlarken kullanım hakkını koruyarak mal varlığı üzerinde tam bir tasarruf yetkisini elde tutmasına imkan tanıyordu.